Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz İzmir bombası. Farklı bir şekilde hazırlıyoruz. Sizleri bekletmeden yapılışına geçelim. Karıştırma kabım içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı ılık su, bir paket şekerli vanilya, bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Yoğunlaşınca elimizle yoğurmaya başlayacağız. Siz de mutlaka ununuzu bu şekilde yavaş yavaş ekleyin. Ben toplamda sekiz yemek kaşığı un kullandım. Siz yine de kontrol ekleyin. Hamurumuzun kıvamı kulak memesi kıvamında yumuşak. Tezgaha alıp bu şekilde iyice yoğurduktan sonra hamur kesme aparatıyla bezelere ayırıyorum. Bezelerinizin büyüklüğü veya küçüklüğü size kalmış. Ben cevizden biraz küçük hazırladım. Bezelerimi toparlıyorum ve bu şekilde tamamlıyorum. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri tuşu da açarsanız yeni tariflerimden anından haberdar olursunuz. Evet, bir tane bezemi alıyorum ve bu şekilde açıyorum. İster merdane, isterseniz de oklavayla da açabilirsiniz veya elinizle de açabilirsiniz. Birkaç tane açtıktan sonra kahvaltılık çikolata kullanıyorum. Birer yemek kaşığı veya birer tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Hamurunuzun büyüklüğüne göre ekleyip ve hamurumuzu videoda da gördüğünüz gibi toparlıyoruz. Fazla olan kısmını tekrar hamur kesme aparatıyla keserek yağlamış olduğumuz fırın tepsisine alıyoruz. Kalan hamurları da aynı şekilde hazırlıyoruz. Uçlarını birleştirerek elimizle yuvarlayıp fırın tepsisine aldıktan sonra tekrar hamur açma aparatıyla bu şekilde üzerinde gezdiriyorum ki biraz yayılmasını sağlıyorum. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırında beş altı dakika arası pişiriyoruz. Siz yine de kontrollü olun. Üzerinin hafif benekli kızarması yeterli olacaktır. Tabağı sizler için kıvamına bakıyorum. Çocuklar bayıldı. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.